Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle kutu açılımı yapmak için birkaç tane maç yaptım. Yani hep beraber bugün kutu açacağız. Kartlarımızın seviyelerini yükselteceğiz. Daha iyi oyunlar oynamaya çalışacağız. Bugün de böyle farklı bir içerik yapmak istedim ve gördüğünüz gibi daha Barbar Varilim 12 seviye, Buz Büyücüm 12 seviye. Onları yükseltmek istiyorum. Kutuları açmaya yavaştan başlayalım. Evet, tamam. Güzel, bize para lazım. İhtiyacımız olan tek şey şu an para. 7800. 7800 güzel para. Çoktan 13.000 para topladık bile. Hadi bakalım. Taş geç. Çok ihtiyacımız yok. En sevdiğim bak. Direkt 3 yıldız o. Ama böyle olmaz ya. Tamam, 6700 para yine güzel. Yine 3 yıldızlı bir kutu ama güzel. Joker kartlar güzeldir her zaman. 4000 para az verdin, yapma ya. Buradan da para vermedi. Geçelim. Tamam. Şimdi buradan açmaya devam edeceğiz. 5000 para. Yani iyi paradır. Ha bugün hiç para vermiyor bu Star Drop'lardan ya, hadi. Seri. Lucky Box muydu gerçi, bu tam bilmiyorum adını da. Tamam. Bunu da açtık ve tamam. Şimdi oyunun sonunda sizlerle o kitabı almaya çalışacağız. Zaten bugün Barbar Varilimi yükselteceğiz. Çünkü şu an jokerlerle dahil buz büyücümü yükseltemiyorum. Bu jokerlerini basalım ve yükseltelim. Tamamdır. Şimdi başka bir işim kaldı mı? Şu an kalmadı herhalde. Tamam, geçelim maça. Maç start start start. Hop. Tamam, karşımızdaki oyuncu koç binici oynuyor. Anladığım kadarıyla derken başladı direkt. Tamam. Evet, rozetlerine koç binici koyduğu için öyle söyledim çünkü hani ben de mesela şövalye mezarlık falan koyuyordum bir ara. Öyle yani. Dur bakalım. Ortadan bir kart atabilir. Atacak mı? Yok. Tamam. Buz büyücüsünü bırakalım, onu yavaşlatsın. Biraz da kuleden uzaklaştıralım diye belki arkasına doğru attım da olmadı ya. Bir tık daha sola mı atsam? Olsun, gene hiç vuruş yapmadı. Böyle devam edelim. Eylül'de artık var herhalde. Tamam, bırakalım yavru ejderhamızı çünkü o okçuların önüne kesinlikle bir şey basacak yani. Tamam, o koç binici kulemize vurmaz diye düşünüyorum, vurmadı da. Şimdi bizim kartlarımız da birikti derken o adamın roketi var. Bu maç Bizim kart biriktirme şansımız yok yani. Arkadaşlar mezarlığı oynayanlar bir kart biriktirerek oynamak gerekiyor ki kuleye mezarlıkla uğraşırken sizin kartlarınız kuleye vurabilsin. Öndeki çer çöp kartları temizleyebilsin diye. Tamam. Sıkıntı yok. Desteği döndürüyor, bir tane daha koç binicisi atabilir burada rakip. Ama bizim mesela Goblin kafesi var evrimli, onu bilmiyordur yüksek ihtimalle. Çok iyi, çok iyi pozisyon çünkü ikisini de tek başına, ya tek başına değil, bu ekiple beraber öldürebilir şu an Goblin kafesi. Aynen. Kontra atak zamanı. Kartlarımız birikti. Kule yavru ejder'e baktı yani. Mezarlık tanklıyor, yavru ejder çok iyi. Aynen. Tamam bakalım. Eğer rakibimiz çok fazla hasar alırsa onun kulesini oynamaya çalışabilirim bu oyun. Aa, gitmedi ya barbar belli. Tamam. Şimdi buz büyücüsünü bırakalım. Çünkü yani sürekli sürekli adam atıyor, devam ediyor koç binicilerini. Ve tersten bastı. Yetiştirebilecek mi? Yetişti, tamam. Arkasında iskeletler bırak. Onu da bıraktı, o buzulu bıraktı. Şimdi ortada doğru çekelim Valkür'ü. İskeletlere baktığı için şövalye gelmiyor oraya. Aynen çok. Böyle yavaşlatalım bari orada. Evi goblin kafesi atmam lazım yoksa kule gider. Tamam. Onu aldıktan sonra koç biniciye de bakar o goblin kafesi. Değil mi? Ha, gerek kalmadı. Tamam. Böyle daha iyi. Rakip büyü döndüre yakalamaz. Biz kartlarımızı yiyalım eğer. Koç binici atarsa kulemize vurmasın. Tamam. Bu saatten sonra o koç binici zaten kuleye gelmez. İyi oyundu diyelim. Tamamdır böyle. Her maçımız böyle geçerse bugün 9000 kupa olabiliriz. Öyle planlıyorum. 3 ya da 4 maç yapmayı planlıyorum. Zaten aklımda öyle bir şey var. Gene para verdi. Güzel ve Yıldırım Sandan efsane çok iyi arkadaşlar. Biz buz büyücüsüne bir kart eksiğimiz vardı zaten. Şimdi onu denemek istiyorum ya. Hadi bakalım. Geç. Hadi geç geç geç. Ben sadece buz büyücüsü istiyorum. Bunu da atla. Atla abicim. Hadi son bir şansımız kaldı. Buz dayı latası ya. Türkiye'de en çok oynanan top 5 karttan biriymiş aslında Latas. Onu da geçen görmüştüm. İlginç yani, kim o? Aa, tamam, 7 tane jokerimiz oldu zaten. Şimdi 3 7 daha 10, evet. Hemen basıyorum buzcuya. Paramız olduğu zaman da hızlıca yükselteceğim. 30.000 lira para eksiğimiz var. Bu video sonunda yüksek ihtimalle yükselteceğiz zaten buz büyücümüzü. Sonraki videoya 13 seviye buz büyücüsüyle devam edeceğiz gibi düşünüyorum ben.
Tamam. Varille başlamak güzel olur aslında ama rakibimizin topçu kulesi olduğu için çok hızlı öldürür. O bırakalım abi şövalyeyi. Erken bırakalım. Çünkü Elektro diye bizim sahamıza geçtiği andan itibaren vurmasını amaçlıyorum ben. Tamam ya, iki tane vursa yeter ejder. Aa vurdu. 3 tane vurdu. Çok iyi. Şimdi Goblin kafesini buradan bırakıyorum ki iki kule de baksın o tarafa doğru. O taraf yani Türkçem kaydı arkadaşlar. Elektro de diye bakmasını istiyordum ama rakip barbarlar attığı için kule dönmedi. Olsun. Yine hasar yemedik. Şimdi aslında rakibimizin topçu kulesi var. O yüzden basıyorum mezarlığı. Geçmiş olsun. Rakibimiz topçu kulesi oynuyor. Bir de okları da gitti bombacıya attı. Sen şaka mısın abi? Kendi kuleni görmüyorum galiba. Hayır, orada okları iskeletlere bassaydı kulesini vermeyecekti. Hasar yiyecekti ama çok kötü oynadı bu. Ne yaptı ya? Bu oyun rakibin ana kulesini almak istiyorum. Hani taç kasıyoruz arkadaşlar. Kitap için falan. Güzel olur. Hadi bakalım. Rakibimiz hamle yapmıyorum derken yaptı ama. Buz büyücüsüyle on elektriği yavaşlatalım. Ortada da bir kart bırakabilir diye derken bıraktı ama. Hop. Buz büyücüsü hala hayatta. Çünkü yavru izler. Ha, ama buz büyücüsü artık öldü. Niye? Tesla'yı alamaz çünkü tek başına. Tesla bakmadı. Ama gerçi zaten ana kule oynuyoruz. Öyle çok büyük şeyler değil bunlar. Hadi bakalım. Elektro bekliyorum. Rakipler ne zaman atacak? Ortadan basacağım barbar varilini. Belki kuleye bir tane vursaydı. Rakibin topçu kulesi bizi çok bozuyor derken tamam. Elimizde evrimli kafes var. Saklamıştık zaten arkadaşlar. Şimdi rakip eğer büyüsünü yığdığımız kartları atarsa biz kafesi dikeceğiz. Kafese dokunamayacak. Ah evet güzel. Hayır. Barbar varilini atamadım. O yığının içine atacaktım. Sabitleyecektik arkadaşlar. Olmadı. Olsun, çok da şey bir durum değil bizim için önemli. Her türlü savunduk. Daha iyi savunma kalmıştı. Çok güzel. Rakip ne yapıyor lan? Görmüyor mu kocaman kafesin üstünde elektro dev atıyor. Ha, tamam. Ben 3 tane çekerim bu adama. İksirim de olsun diye vurdum sadece. Çok geç attım ya. Olsun, bu rakip kaybetti. Şu an kaybetti arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi alacak mı acaba? Alabilir. Uzarsa ben bu adama kaybetmem de. Almadı. İyi oyun değil. Keşke 3 taç çekebilseydik ama ya. Taç aradığımız için bizim için güzel olurdu.
Açalım hemen. 1500 para çok az ya biz. İhtiyacımız yok ki bunlara. Ah. Hayır, dönüştürmek istemiyorum ben. Bakalım destemizde en yüksek. Ne, bizim destemizde yok. Evet, buna 50 joker lazım. Tamam. Slasher var gibi görüyorum ama. Bir bakayım aşağıda daha iyisi var. Dart Goblin. Dart'ı yükseltip kitaplar kitabını buna basamıyoruz. Param yok. Eğer param olsaydı şu an bunu yapabilirdik. Zaten aşağıda yani en yakın Valkyrie var. Aşağıda gitmeye gerek yok. Ama şimdi nasıl yapıyorum? Slasher iyi sanki. Tamam. Ben şu an slasher'a basmayı planlıyorum da bakayım şöyle hepsine. Daha sonra ileride çünkü hani mezar taşlı mezarlık oynayacağız arkadaşlar. Hadi bas slasher'a ya, yok yok. Gönder ha, acıma. Şimdi zaten bir tane daha alacağız. Eğer öyle olur. Sonra basarız. 100 taştan daha iyi bence böyle. Tamam. Evet. Şimdi bu destede var mı diye bakacaktım. Yok yani. Başlayalım. Arkadaşlar bu maçın kaydını izleyemedim. Şimdi size şeyden bahsedeceğim. Hem yanlış desteğe girdik hem de güncelleme geldiği için oyun sıkıntı yarattı. Ben de maçı bıraktım. Böyle oldu. Arkadaşlar ben şimdi sizin için az önceki maçı atladım. Ya nasıl diyeyim, hem kötü bir oyun oynamalıyım. Bu güncelleme geldiği için oyunu sürekli haberiniz vardır belki. Wi-Fi işareti geliyor, interneti çekmediğini gösteren. Güncelleme yaptık. O maçı kaybettim zaten. Ya adam da öyle çok iyi oynamıyordu da. Şöyle. Yanlış desteğiyle girdim zaten ben. Bütün uğursuzluklar beni vurdu maça. Hadi bakalım bu maç neler yapacağız. Eğer bu maçı kazanırsak nasıl oluyor ya? Öyle değil mi? Bu maçın ardından bu maçı da kazanırsak önceki maçı telafi etmiş oluruz çünkü kaybettik. Yani çok ekstra harcıyorum da elimde Goblin görüyorsunuz yani Goblin kafesini zaman nerede? Çok fazla kartım yığıldığı için burada direkt basmak istiyorum ben. Mezarlık. Tanklarım geçmedi ya yavru ejder falan. Böyleyken bile bir tane vurdum mezarlık olsun. Basmayacağız. Yavru ejder alamadı ki, yavru ejder alır diyordum ben ya. Hadi bakalım. Vuralım. Barbar belki vurur kuleye adam salarsa. Yok sanmadı. Bırakalım şövalyeyi. Arkada.
Tamam. Şimdi şövalye hem binciye vuracak. Hem elektronun vuruşlarını tanklayacak. Çok iyi oldu. Tekrardan mezarlık. Bu adam kartlarımızı yımamıza çok izin veriyor yani. Ha tabii kesiyor önde ama olsun. Uf. Mezarlık sağlam vuracak. Fişekçiyi de öldürdü. Helal sana mezarlık. Şu öndeki favori atak kartım ya. Tam bunu arkasına bir şey atalım diye bekliyorum. Goblin kafesimizi çevireceğim. Atalım elimizden varili. Ama buzcuyu da bu şekilde tanklamış oldu. Belki bir vuruş yaptı. Buzcu sayesinde barbar varili vuruş yaptı. Çok iyi oldu. Tabii bu adam. Hadi bakalım. Ne atacaksın sen şimdi? Fişekçiyi bassa kuleye vurmaz oradan. Hemen bir bombacı bırakalım. Ay zehri basıyorum hemen yoksa hem bombacımız hem de şeyimizi kaybediyor. Aa, çok kötü 6 iksir harcadı. 3 iksirlik kartı var. Hemen goblin kafesi ettirsin şövalyeyi biz de basalım. Abi bu adam ne yapıyor? Gitti 3 iksirlik kart. Adamın topu varmış. Niye hiç oynamadı ki? Mezarda daha güzel savunurdu oyunun başında. De gerçi bilmiyor da olabilir. Doğru. Topu. Tamam böyle vuracağını sanmıyorum ya. 30 saniye kaldı. Yani roket çevirse 30 saniyede roket çeviremez. Kulenin 3000 canı var. Zaten gördüğünüz birinciyi geçirmiyor. Mezarlık savunması çok iyi. Aslında ben size bir tane iksir golem eşleşmesi izletmek istiyorum arkadaşlar. Hani görün, çok da iyi bir kart değil. Kaybedebilirim ama ya ben çok rahat savunuyorum, bilmiyorum. Hem öldürdükçe iksir veriyor falan filan. Rakipten çok bizim işimize yarıyor. Yani bir atak kurarken 10 iksir harcıyor. Bize veriyor 5 iksir. Kurda atak oluyor 15 iksir. Bir kontra atak yapıyorum mezarlıkla. Kartlarımı yiyorum zaten. Direkt kuleyi almışım adamı. Anlıyor musunuz? Bilmiyorum ama. Şu klana bakalım, kart. Almam lazım. 15.000 para daha, işte bu. İşte bu. Arkadaşlar sadece 5.000 lira eksimiz kaldı şu an buzcuyu yükseltmek için. Hadi bakalım yeni maça girelim. Hop. Tamam. Hiç daha görmedim ama.
Ne oynuyor, onun önüne bir şeyler basacak galiba. Deste çeviriyor. Abi ne yapıyor? Buzcu, buzcu, buzcu ya. Buzcu bu tarafta olsa şimdi bu adam da halini. Abi çok kötü maçın başından ama bilemez. Yapacak bir şeyimiz yok. Sıfır. Aa, ne yapıyor? Bir sürü kartı var. Kontratak yapamam ki ben buna ya. Cellat çok iyi kart temizlediği için hani kontratak için kart biriktirmekte zorlanırım ben maç. Olsun, şöyle bombacıyı bırakalım. Zaten bana artık istese de öğrendik ya, öyle bir hasar çıkartamaz diye düşünüyorum ben. Daha iyi savunma yaparız. Elimizde kafes de var bu sefer. Orada çok fazla kart attım ki kafes elime dönsün istemiştim ben. Aynen. Oduncusu olduğu için orada mezarlık basmadım çünkü. Tek başına mezarlık temizleyebiliyor oduncu. Vuruş hızı çok hızlı olduğu için. Of. İki vuruşta öldürüyor iskeletleri adamı. Tam bırak kafesi abi. Bu ne yap? Yok ya, sen oynama. Rakibimiz tazı balon oynasa şeref duyardım. Bu adamın oynadığı desteğe nispeten taktik falan gerektiriyor. Vur hop hop. Aha. O da Goblin kafesi görmemiştir hayatında şimdi. Böyle değişik değişik GG kartlar oynanana göre. Tamam. Bırakalım abi şöyle. Tek başına alır. Arkasına evrimli kafes döner mi? Hadi bakalım. Aa, döndü ucu ucuna. Orada bir an panik yaptım ama sonradan düşündüm yavru ejderha atsam en azından cellatını çıkartmak zorunda kalır diye. Barbar elini atıp da çevirebilirdim yani. Aynen. Cellatını çıkarttı. Basar bombacıyı. Önüne bir şey basar o cellatını, öyle bırakacağını sanmıyorum. Önüne basmadı. Bizim bomba bastı. Abi bas. Kuleye vurmasın cellat. Eğer Goblin kafesinden Goblin çıkarsa cellat kuleye vurmadığı müddetçe kontratak fırsatı veriyor şu an rakibimize. Tekrardan kart toplamaya başlayalım burada. Tamam. Peki attı. Acaba ne zaman atacak diye bekliyorum ben şimdi. Rakip basıyor adam, biz de basalım Goblin kafesimizi. Zaten yavru ejder sildi bütün iskeletleri. Tamam. Çok iyi oldu. Şimdi mezarlığı basmanın zamanı geldi arkadaşlar. O kadar kartımız var. Cellat'ı oyalayalım varilde. Ama varile bakmaz lazım. Cellat'ın bari cellat ölsün. En azından atağa yardımcı olamasın. Tamam. Rakip şu an önde. Yo, biz öndeyiz. Diğer kuleye vurduk biz bari. Tamam. Böyle bombacı ikisini de vurur. Hop. Hop. Mükemmel. Rakibin cellatı beni çok yoruyor maçta. Çünkü yıldırımı falan filan yok. Hani Ata yardımcı olmasını istemiyorum. Benim kontrol fırsatımı tamamen kesiyor. Tamam, böyle büyücü iki vuruşta öldürüyor zaten onları. Bir. Hop, yavru ejderha vurdu zaten. Hop. Şimdi rakip gelatin çıkartmışken mezarlığı basmak istiyorum artık ben burada, yoksa saldıramayacağız yani. Zehir de bırakmaya çalışacağım ikisini yeterse. Yani adam biliyor zaten zehir. İskeletlerle savunuyor deminden beri. İskelet ordusu falan. Mezarlık sağlam vurdu, geçirdi adamı, tamam. 2 iksir hemen bombacıyı bırakalım. Döndürelim Goblin kafesini. Rakip 6 iksir harcadı, biz kaç 9 iksir biz harcadık ama bizim şövalyemiz ayakta. Goblin kafesimiz ayakta. Bas abi, gelatini yeni çıkarttım. Bu sefer tank olarak varili kullandım ki iskeletler attığı zaman zehir iksirimiz yetsin diye ve evet, kuleyi parçaladılar. Bunlar aslan aslan. Vatan dediğin bu aslanlar, bir de bu aslan mezarlığı doğuran aslan analar. Abi, tamam. Bir tane daha mezarlık seyri yapmayı planlıyorum. Zehir iksirimiz yetti. Aa, zaten tankımız varmış. Goblin kafesinden çıkan goblin gitmiş de görmedim. Olsun olsun, iyi oynadı. Bu adam. Gerçi adam çok kötü oynamadı ya. Evet, biraz zorladı beni ama maç. Şimdi tamam, hadi bakalım. 72 ya 500 lira daha lazım. Of. Şimdi iskeletleri alalım bari. Az önce unuttuk almayı. Gir abi. Ha tamam. Kesin yükseltiyoruz zaten orada. Minimum 3000 falan veriyordu. Hadi bakalım. Bir açalım. Ne verecek? 3900 çok güzel. Yükseltelim buz büyücüsünü. Hop. İşte böyle. Ha, tamam, bundan sonraki maçlarda artık varilimizde, büyücümüzde 13 seviye. Elit Joker'in falan filan vardı. Onları yetmiyor zaten. Şu an hiçbirine basmayacağım. Şöyle son bir kez daha bakıyoruz destemize. Fırsatlara da bakalım. Ne var ne yok. İyi bir şey yok burada. Bedava parayı almış. Şimdi arkadaşlar yarın 9000 kupa olacağız ve 9000 kupadaki ilk maçımızda yarın oynayacağız. Yarın Yıldırım Sandığı açacağız. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bay bay.